El kırılabilir. 1,5 ay sonra geçer ama önemli olan kalp kırıklığı. Kalp kırıklıkları geçmez. Yani kalbe yara bantı geçmiyor işte. Kalp yara bantı tutmuyor.
Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin.
Jimmy, Rasim'i gösterir misin bir boydan?
Bugün çok güzel.
Beni niye gönderiyorsunuz ya?
Bir alkış herkesten. İlk defa terlik yerine ayakkabı giymiş. İlk defa ayakkabı giymiş.
Hayır, artık yaz bittiği için üşüyorum ondan.
İlk defa ayakkabı giymiş.
Bir müsaade et. Geçen sene de Burak Elmas'la neydi o Zeynettin, neydi o çocuğun adı?
Çok kariyerli bir adam.
Işıtan. Işıtan Gül'ü okkalamak.
Zeynettin ne ya?
Işıtan ya.
Işıtan.
Işıtan'ı
Harfleri bile tutmuyor. Birisi U, birisi Z.
okkalamaktan Rasim Ozan
Zeynettin.
Ya.
Okkacıoğlu gibi oldun. Rasim Hocam Kütahyalı değil.
Hayır, Işıtan'ı ne? Işıtan'ı ben infaz ettim be.
Müsaade.
Bilmeden yaptım kardeşim, özür dilerim. Sevgili Işıtan Gül, seni tanımam etmem.
Yalan, yalan, o da yalan, o da yalan.
Seni tanımam etmem. Ahmet Çakar'a hayatının gollük pasını ben attım.
Hayır, yalan, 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 yalan.
Bilerek atmadım, asist yaptık. Bilerek yapmadım. Vallahi bilerek yapmadım.
Ayı tuzağıydı o. Domuz avı nasıl olur biliyor musun?
Vallahi billahi. Ya olur mu, adam cahilce geldi, bitirdi.
Avcılar gece, dinle. Avcılar gece veya gündüz hava kararırken yokuşun altında dururlar.
Tamamen, tamamen. Sana hayatının şovunu ben yaptırdım ya Sinan abi, yanlış mı ya?
Oradan birileri bağırır domuzlara, ha u derler.
Doğru söylüyorsun.
Domuzlar avcıya doğru gelir.
Ya adam bana güvendi, bağlandı.
Sen Işıtan Güne domuz avı yaptın.
Allah Işıtan'ı senden özür dilerim.
Bir dakika müsaade eder misiniz? Buranın boy ortalamasını söylüyorum.
En vakkame.
Buranın boy ortalaması 1.80.3.
Hocam buranın boy
Nerenin?
Buranın.
ortalamasını da Sinan Engin yükseltmektedir.
Ben Sinan'ı... Ulan ben Sinan Engin'den daha uzunum be oğlum.
Yüksel diyor. Yüksel diyor.
Oğlum ben Sinan'dan 4 santim büyüğüm ya boyum.
Tabii tabii. Hayır hayır hayır. Sen öyle zannediyorsun. Sen öyle zannediyorsun.
Deli misin ya?
Teşekkür ediyoruz.
Ben öyle zannediyorum. Manyak mıdır?
Sen öyle zannediyorsun.
Gösterin. Grubu.
Aa deli bu ya.
Ben şahitim.
Ekibimiz adına.
Eğer bir şey söyleyeyim mi? Sinan Engin burada olmasaydı boy ortalamamız 1.74. Ama Sinan burada olduğu için boy ortalamamız 1.81.
Ekibimiz adına Sinan Engin'e teşekkür ediyoruz. Sinan Engin. Sinan abi çok teşekkür ederim.
Siz niye gülüyorsunuz arkadaş, ben anlamadım ya.
Gülüyorum.
E sen de gülüyorsun. Sen niye gülüyorsun ya?
Bunlar gülüyor diye gülüyorum. Ha bunlar gülüyor diye gülüyorum. Bunlara gülüyorum.
Ahmet Çakar da bana sen öyle zannediyorsun diyor. Ki ben Sinan'dan büyük uzunum ya.
Ya Sinan Engin'in gerçek boyu 2 metredir.
Kardeşim.
Göster.
Ben nasıl öyle zannediyorum?
Abi Rasim'e ilk defa bu gece hak veriyorum. Sinan Engin ortalamayı çok uzatan bir varlıktır. Eğer Sinan Engin olmasa ortalamamız 74,5, şimdi 1.80 küsür.
Bir dakika. Bir dakika müsaadenizle Sinan abimin hoşgörüsüne sığınarak Sinan Engin'e yeni bir lakap taktım. Bundan böyle Sinan abi beraber bakalım kameraya. Sinan Engin'in adı Gomis Sinan.
Helal. Alkışlayın oğlum, alkışlayın.
Gomis Sinan, Gomis Sinan, Gomis Sinan,
Oğlum doğru söylüyor.
Ya gülme ya.
Gomis Sinan, Gomis.
Ne sen niye gülüyorsun Sinan ya?
Göster, Gomis Sinan, Gomis Sinan.
Hadi git Ankara'ya git ya.
Ertem yaz, Gomis Sinan. Lütfen yazılmasını.
Hadi ya. Hadi Ankara'ya. Doğru söylüyor
Sinan niye gülüyor?
Yeni bir lakap taktım ya.
Yaz Abdülkerim abi.
Nasıl? Ahmet Göte Çakar. Bu da Gomis Sinan.
Gomis Sinan.
Hadi Ankara'ya git.
Yolumuz nerede?
Hadi Ankara'ya git ya.
Apo abi yanlış mıyım? Bakın.
Abdülkerim abi anlatıyor.
Anlamadı.
Bir dakika dur.
Dur ha, anlamadı. Dur. Ha dur anlatıyor ha.
Onun için mi benden uzun gözüküyor? Ay.
Ya hadi Fenerbahçe Ankara'da nasıl karşılanmış?
Gomis Sinan, Gomis.
Dur be Rasim.
Hayır.
Boyu uzun benim.
Sinan abi.
Kaç boyu? Apo abi senin boyu kaç?
Benim boyum 1.84 benim ya.
1.87. Of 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 of.
Bir abi bir şey.
Ama bununki 2. Göster.
Ulan Sinan yanıma gelse şurama geliyor Sinan benim ya.
Hayır 2 ya. O var. Bak. Kimi insanların gizli özellikleri var. Gizli değil mi hocam? Yok mu?
Kahramanmaraşlı Abdullah'ı tanır mısın?
Oo hocam o Sinan Engin'den de.
Siz niye gülüyorsunuz ya?
Maraşlı Abdullah.
Yaşımın ortasında Torreira kaç boyudur?
Galatasaray'la ilgili adaletli yorum için teşekkür ediyorum.
Ya olmaz 1.68 ya.
Gomis olmasa ama hocam Gomis olmasa bu da olmazdı.
Kim yaptı bunu?
1.68 az.
1.68 olamaz.
Aynen az.
Matematiğe şey yapıyoruz.
Sadece Gomis değil, Icardi var. Seferovic var.
Seferovic dediğin adam 1.85.
Gomis olma. Ertem.
Tamam onu diyorum ben de.
1.80.
Bir dakika, Gomis 1.85.
Seferovic var.
Bir dakika ya.
Icardi.
Hayır Gomis'e takmış da Gomis olmasa...
Gomis olmasa 1.20 olurdu.
Ha o olabilir.
Gomis olmasa Galatasaray ortalaması 1.20 olurdu.
Hadi, hadi abi sulandırmayın. Hadi Ertemciğim gel Fener'e.
Ertem niye gülüyor? Göster.
Abi kaldır.
Kaldır abi.
Konuşulmuyor. Bu adamla konuşulmuyor.
Ertem niye gülüyor?
Ya Markuş ya.
Şimdi kadro gelmeden önce şunu söyleyeceğim.
Fenerbahçe.
Sevgili seyircilerimize soranlar varmış.
Eksiği yok Fenerbahçe'nin. Bak.
Twitter'dan da soranlar varmış. Elim kırıldı. Hani sürekli yeni açanlar var. Ve dik masada tutmak zorundayım.
Ertemciğim masada dik durmanı sana söyledim doktor. Bu konunun düzelmesi için sürekli dik durması şart.
Sebep şu sebep, oradaki ödem aşağı gitsin.
Heh, hocam böyle dik duracak.
Ödem birikmiş.
Kan mı? Kan dolaşımı mı?
Ödem, bedem tabii ödem.
Hocam yamuk durmayacak. Ya da böyle yumuşak
Tabii doğru be.
Ya tamam be, tamam ulan tamam.
değil.
Tamam.
Ya
Allah
Olur Ertem.
sulandırma ya. Allah
Ya yeter
Allah.
sizi
Ya
ya Rasim ya hadi ya.
kahretmesin ya.
tıbbi bir şey konuşuyoruz kardeşim.
Hadi kalkalım.
Hadi abi. Beygir gibi gidiyor.
Kim alır?
Muhammed Salah.
Neyi? Ballon d'Or'u.
Şeyi, evet.
Ballon d'Or'u manevi olarak alması gereken adam Gomis'tir. Soruyorlar İngilizce. Yes, yes, yes falan.
Ne olur düzgün cevap ver.
Aa, ayıp ya.
Kim alır? Yani bak hani.
Peki Ballon d'Or'u Gomis almasın.
Evet.
Ne yaptı da alacak kardeşim adam bu?
O zaman Ballon d'Or'u Gomis'e vermiyorsak Sinan Engin'e veriyorum. Altın ayak. Ballon d'Or Sinan göster. Ballon d'Or Sinan.
Hadi abi.
Ver.
Ha Sinan geldi, ödül geldi.
Gel at.
Sinan ayağa kalkın.
Göster.
Sinan sen kalkmasan da olur.
Ne ne ne.
Sinan sen korkmasan mı?
Şampiyonlar Ligi müziği ver. Şampiyon.
Şampiyonlar Ligi.
These are the champions.
Bizim müziğimizi, bizim müzik. Söyle bakayım, söyle.
Ver müziği.
Dur abi.
Ver müziği.
Ballon d'Or ödülünü bu
Müzik.
Abi ben
sene Sinan Engin'e veriyoruz. İşte Ahmet Hocam Ballon d'Or.
Ertem kapatmadan bir selamım
Beyefendi.
Tabii
var.
Göster.
Sonra.
Mahmut'uma da.
He bir tane evet.
Ballon d'Or Sinan.
Sevgili Sinan. Sevgili Sinan.
Ballon d'Or Sinan.
Sevgili Sinan.
Heh hocam evet. Müziği ver.
Böyle bir ödül senin için çok önemli olmasa da.
Ertem bir gözlük ver.
Hocam gözünü seveyim.
Biliyorsun Ballon d'Or.
Şey gibi oldu bu.
Avrupa futbolunun en önemli ödülü.
Sinan abiye gözlüğü takın önce hocam. Meşhur gözlüğü.
Sinan abi sen gözlük
Önce ben bir bakayım da ondan sonra vereyim Sinan. Bir dakika dön.
Ertem.
Sinan Engin gözlüğünü taktı.
Al Sinan al.
Benim hakkımı yediler. Messi'ye veriyor abi ki ben hak ettim.
Evet Sinan abi. Ama yalamasın Sinan abi gözlüğü.
Bir dakika
Benim gözlük
Benim o, benim.
Abdülkerim abi de. Abdülkerim abi.
Hocam benim gözlük nerede?
Odanda.
Sinan abi ne yapıyorsun?
Aman yalanmış gözlük.
Olsun ya, takarım.
Olsun olsun
Hocamın her şeyi takarım.
Sinan abi sen de yalasana.
hocam yalasana takar.
Sinancım bu ödülü sana vermekten dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Allah daha nice ödüller nasip etsin. Sevgiler, saygılar,
Bravo FIFA baş.
Ver ver.
vatana, millete hayırlı uğurlu
Bravo,
Ver.
olsun.
Bir dakika.
alkışlayın.
Bir dakika.
Ballon d'Or.
Abdülkerim abiye geçelim. Abdülkerim abiye geçelim. O üzüldü. Messi gibi bekledi.
Aa, Abdülkerim abim.
Abdülkerim abi.
Adam
Allah ters yerisi.
Takıldı Sinan. Tabii öyle olur.
1.80, ben 1.84'üm.
Evet tabii zor. Yürümesi zor tabii.
Sinan abi. Bir şey oldu mu baba?
<laughs> Yürümekte zorlanıyor Sinan Engin.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Aa yalıyor.
Hocam. Hocam öyle gözlük yalanmaz.
Ya görünmüyorum ki.
Bir dakika hocam ne yaptın?
Sinan Engin'in gözlüğünü yalıyor Ertem.
Bir dakika hocam yapma. Bir daha yapma ne olur yapma.
Ben bir kişiye söyleyeceğim evladım.
Söyle söyle sen söyle abi.
Evet.
<laughs> Abdülkerim abi.
Aa müzik.
Abdülkerim abi misin?
Bu nasıl kanal ya? Kaval çalıyor içeride birisi. Koyunlar mı geldi?
Flüt.
Ne oldu?
Şu an canlı Devrim Zengi flüt çalıyor.
Devrim.
Şampiyonlar Ligi evisi.
Vallahi kaval çalıyor.
Devrim Koç. Flütte Devrim Koç. Champions.
Bayağı çalıyor lan. Kim bu?
Champions.
Devrim abi, Devrim abi.
Devrim Zengi.
Müsaadenizi isteyerek
Buyur. Nereye?
O ne?
bir yanımda bir hediye getirmiştim.
O ne Apo?
Bu tweetleri gördükten sonra
O ne?
Alt yazıyı alın arkadaşlar.
Fenerbahçe taraftarına söyledim.
Geçti o an biliyorsunuz.
Hem yorumlarımı yapacağım dedim.
Ayda.
Hem de bir hediyem var dedim. Sözümde duruyorum.
Az sonra değil şimdi.
O ne?
Bu maç oynanırken, bu tertemiz maç, bu namuslu maç, namuslu galibiyet maç oynanırken bu tweetleri gördüm ve hemen gittim nöbetçi eczaneden krem aldım.
Allah Allah. Hakem değildir dedik. A.
Krem.
A.
O ne abi?
Üstünde de yanık kremi diyor.
A.
Ben bunu hediye edeceğim. Benim hediye edeceğim insan belliydi. Belliydi baştan. Ben çünkü bu tip şeyleri yıllardır Rasim bana yapar. Ben Rasim'e yaparım. Bana şalgam getirdi, dürüm getirdi kocaman.
Evet canım. Her şey tabii tabii.
Ben ona değil mi neler getirdim, çay getirdim.
Gazoz getirdin. Ben Adana dürüm getirdim.
Bir demir boru getirdim değil mi?
Kayseri pastırması getirdim.
Karabük maçıydı, Kayseri pastırması getirdim. Benim hedefim belliydi. Fakat şu anda öyle yorumlarla karşılaştım, hiç beklemiyordum.
Değiştirdin mi?
Bu kremi kime vereyim diye ikilemde kaldım ama yine de hayır yok yine de
Ben alıyorum kremi. Ben Türk futbolunun ahlakı, objektiflik adına ben kremi alıyorum kardeşim.
Ya ne yapacak? Ne kremi?
Allah Allah.
Ne kremi Abdülkerim abi?
Galatasaray Fenerbahçe.
Ben yine de hem dostluğumuz hem saygım, ona olan saygımdan dolayı bu kremi gene kafamdaki ilk isme veriyorum.
Yanık kremi.
Yani çok netti de biraz şu anda şüphelendim.
Ha niye krem?
Bu yanık kremini veriyorum.
Kremına versene, krem niye?
Rasim'in bir yerleri yanmıştır.
Peki ben de bir şey sormak istiyorum.
Kullan. Eli belki eli yanmıştır.
Hayır sprey.
O zaman ben bu yanık kremimi herkese sormak istiyorum. 30 milyon Fenerbahçeli'ye sormak istiyorum.
<laughs> Ne oldu oğlum? Oğlum bak elin geçen gün elini insanlar
Hayır, hayır.
Dur ya.
Hayır, hayır, hayır.
Rasim otur ya.
Hayır, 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 hayır.
Ya Ertem. Ertem.
Reklam, reklam, hayır.
Ama önce bu meseleye gelelim.
Rasim, hayır bak söz verdin ama.
30 milyon Fenerbahçeli'ye soruyorum.
Kardeşim bana söz verdin.
Abdülkerim Durmaz bana bunu hediye etti. Eğer Fenerbahçeli kardeşlerim mutlu olacaksa ben yapmaktan çekinmem. Ben bu yanık kremini nereme süreyim?
Ne yapacaksın ya? Ya Rasim ya, Abdülkerim abi ya.
Soruyorum ya, soruyorum kardeşim, nereme? Şu an Twitter'da yazdım. Nereye süreyim?
Kime?
Neren yanıyorsa oraya be oğlum işte.
Nereye süreyim?
Yüzüne süreceksin. Nereye süreceksin başka?
Neren yanıyor? Neren yanıyor?
Allah Allah.
Ne? Ben Fenerbahçeliler neyi
Yanaklarına sür.
Neren yanıyorsa orana sür.
isterse oraya süreceğim.
Yanaklarını ya yapma böyle, konuşma.
He?
Ama
Bir şey söyleyeceğim.
Ayıp.
soruyorum
Ne var abi
Ayıp.
ya.
Bir şey söyleyeceğim.
ya?
Ya soruyorum.
Tamam, tamam, tamam bir şey söyleyeceğim.
Yanaklarına sür.
Arkadaşlar,
Sorulamaz mı?
Ya Apo sen de bana neler veriyorsun ya?
abilerim, sevgili abilerim.
Sorulamaz mı?
Vermeyeyim.
Verme abi ya, bu adamın dili.
Abi yanıyorum Allah, yanıyorum dedi.
Ya Apo.
Neremi neremi?
Rasim. Versene
Bunun dilinin ayarı yok.
100 milyon Fenerbahçeli karar verecek.
stüdyoda.
Abdülkerim abi Jesus'u konuşmak istiyorum.
Ben bu yanık kremini nereme süreyim
Maç sonrasını konuşmak istiyorum.
Yanaklarına sür, kızarmış oraya süreceksin.
veriyorum.
Başka nereye?
Hayda.
Bravo.
Rasim ne kadar meraklısın sürmeye ya.
Bak Rasim'in dilinin ayarı yok.
Ya Rasim.
Abi bu sen...
Benim de Sinan Engin'e bir cevabım var.
Ver misin?
Sinan Engin'in de bir ayarı yok ama söyleyemiyorum.
Dur. Rasim'e ver.
Söyleyemiyorum. Sinan Engin'in de
Rasim'e gelsin bu şarkı. Bu şarkı sana gelsin Rasim.
bir şeyin ayarı yok, söyleyemiyorum.
Rasim.
RTÜK kuralları gereği söyleyemiyorum. Göster Sinan Engin'i.
Rasim.
Göster, göster.
Rasim.
Göster.
Bak oğlum yanık acını var. Hafiflesin şu şarkı.
Aa, ver neremi neremi. O dedi bana dilinin ayarı yok. Sinan Engin'in de.
Hoca evet.
Tamam.
Ver şeyi ver.
Tamam.
Maç sonrası yok mu maç?
Rasim.
Yanıyor şu anda. Oğlum nereye?
Aa, o ne?
Abi veriyorlar şarkıyı da ya.
Bu şarkı. Hatta bu şarkı nereden çıktı?
Verecek tabii ya. Bak. <laughs> Tamam işte. Bak nereye diyor sen nereye yani nereye yanıyorsa oraya.
Bu şarkı nereden çıktı? Bu şarkı kim söylüyor ya?
He? Şey o
Banu Alkan. Aa, Banu Alkan'a sen. Nerede Banu Alkan ya?
Ne yapacaksın abi Banu Alkan'ı?
Aklıma geliyor.
Sana ne? Allah nerede Banu Alkan diyor ya. Tövbe estağfurullah.
Aa, mesaj var Bülent Ersoy'dan. Banu Alkan'ın önünü kesmeyin. Biz kesmedik Banu Alkan önemli bir.
Tamam hadi. Çıkmazdı böyle şeylere. Nasıl çıkıyor diyorlar. Ne oldu diyorlar. Şaşırıyorlar böyle hatta. Ya bu adam kimin nesi? Yöneticilerden birinin yakını mı falan filan böyle.
nesi? Bu adam neyin nesi?
Bu adam neyin nesi diyorlar böyle bu kardeşimiz için. Kardeşimizin gözleri doluyor. Ben bunu diyor anneme vermiştim hocam diyor. Anneme almıştım ama size getirdim diyor.
Ne diyor Jorge Jesus?
Bak.
Alıyor, gözleri doluyor hocanın. Çocuğa uzun uzun bakıyor. Millet diyor ki Allah Allah, hoca böyle şey yapmaz. Acaba ne oldu? Akşam basın toplantısında getirin.
Evet.
Benim annem vefat etti. Ben şunu düşünüyorum. Anne hayattaki her şeydir arkadaşlar. Evet. Taraftarımızın yaptığı jesti bilmiyordum. Şu an öğrendim ve çok teşekkür ederim. Çok duygusal anlar yaşıyorum diyor.
Bir.
Çok duygusal anlar yaşıyorum diyor hocam.
Bitti mi?
Annesinin vefatı aklına geliyor. Bak hani şanssızlıktır, şudur budur falan böyle.
Müsaade eder misin? Kardeşim, bir evlat anasını aldığı çiçeği üçüncü şahısa veriyorsa o evlat evlat filan değildir.
Yapma hocam.
Bu bir. Ya benim görüşüm. Ben anama aldığım çiçeği değil Jorge Jesus.
Hayda.
Kim çıkarsa çıksın karşıma ona vermem.
Hocam şimdi bu da güllü.
Anama aldığım çiçeği, çiçeği ben bir başkasına veriyorsam bir.
Demin bağlı, şimdi güllü. Kibariye. Ha, Kibariye, pardon, özür dilerim.
Ya benim anam anam değildir ya da ben adam adam değilimdir. Dolayısıyla bu çocuk adam adam değilmiş bu genç çocuk.
Ya.